Evet arkadaşlar, ikinci bölümde karşınızdayız. Şöyle çekime devam edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
elli lira, bu da elli lira. Yok oyunu mu? Sökük yatır. Yavru almak için yatır. Sökük ama kovalasan bir hafta uçur.
Kelebek ne kadar oluyor?
O yetmiş lira.
yetmiş lira. Mardinler ellişer lira mı?
ellişer lira.
He. Evet arkadaşlar. Şöyle gelelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Fiyatlar ne oluyor acaba? Kaçtan başlıyor?
yirmi liradan başlıyor, yüz liraya kadar.
yirmiden, yirmiden yüze kadar devam ediyor. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Beyazlar var. Postalar var. Tak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şöyle çekelim arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi. Mardinler ne kadar oluyor abi?
yüz elli lira istiyor.
yüz elli lira. Ee, Seçkin abinin kuşları mı buraya yoksa?
Cemil'in.
Cemil abi. Kara kafalar
Tane yüz elli.
tane yüz elli lira. Evet arkadaşlar. Kara kafalar tane yüz elli lira. Şöyle geçelim. Cemil abinin kuşlarıymış. Bunu da sorarız. Cemil abi hayırlı işler.
Eyvallah abim, eyvallah.
Nasılsın?
Allah'a şükür abim ya. Niye kutun yok mu?
Evet arkadaşlar.
Bir kuşluk.
Cemil abi postalar ne kadar oluyor?
Abi elli liradan başlıyor. yüz lira, yüz elliye kadar gidiyor abi.
Bu alacaya ne istiyorsun?
yüz elli istiyorum abi.
elli mi? yüz elli lira. Ee, evet arkadaşlar. Bu alaca hoşuma gitti.
Ben de Sivas'ta.
Sivas merkezde o zaman.
Neyse Cemil abi şey yapsın da geliriz tekrar. O alacıyı tekrar soracağız. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Abi fiyatlar ne oluyor kuşlarda? Kaçtan başlıyor?
dört yüz beş yüz.
dört yüz beş yüz değişiyor diyorum. He. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hünkârlar burada. Satışa devam. Evet, nudiler var burada. Arka tepe. Basık tepe. Beyaz. Evet arkadaşlar, orijinal hünkârlar da var. Şöyle bakın. Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Abi bu orijinaller ne kadar? Hünkâr. bin beş yüz lira. Takım değil mi abi?
Tek mi dişi mi? iki yüz elli.
Takım bin beş yüz diyorsun değil mi abi? Hmm. Bu nudiler ne kadar oluyor?
beş yüz lira.
beş yüz lira takım. Beyazlar da beş yüz. Evet. Bura kaçtan başlıyor abi? Burası beş yüz takım.
beş yüz takım.
Evet. Arkadaşlar özellikle şunlar çok güzel.
Saltanat.
Evet. Orijinal bunlar arkadaşlar. bin beş yüz lira takım. Evet. Burada senin oluyor değil mi abi? Bura ne kadar oluyor beyazlar?
Aynen abi, beş yüz takım.
beş yüz lira takım. Evet. Burada da beyazlar var. Basıklar arkadaşlar.
Tek kan abi hepsi.
Hepsi tek kan oluyor. O zaman burada beş yüz arkadaşlar.
Artık yuva bozuyor ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, merhabalar.
Merhaba abi.
Şu Nuri kanadı kaç para işte?
Abi şeyi soruyor abi de.
Sabuni kanat ne kadar?
Tek mi abi?
Aha.
Tek vermiyorum abi, takım bozmak istiyorum.
Ha bu takım mı onlar?
Sarı tek.
Macarlar ne kadar oluyor abi?
beş yüz lira takım abi.
O da beş yüz lira. Evet.
Postala üç yüz.
Postalar üç yüz takım.
Bu tek yüz lira.
Tek yüz lira. Evet.
Hayırlı işler abi. Teşekkürler, sağ olasın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi, sen nasılsın?
Şükürler olsun. Ben uğraşmaya devam.
Ee, nasıl gidiyor? Yine getirmişsin bayağı.
Getirdim, ne yapayım? Arkadaşların kuşlarını getirdim.
Ee, şöyle çekelim bir ya.
Kuş yatık diyor. Hayvan tüyden çıkmış. Kanatları eksik diyor, yatık.
Evet.
Sen kanatsız kuşu mu uçuruyorsun? Onu anlamadım yani. Adam kanatsız kuşu mu uçuruyor? Onu anlamadım. Yani anlatıyor anlatıyor da.
Ee,
Kuşu nefeslendireceksin, uçuracaksın.
aynen öyle. Ne kadar oluyor bu sinekli?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Evet.
yüz elli değişiyor.
yüz elli, iki yüz elli.
Aynen öyle.
Fiyatlar değişiyor arkadaşlar.
Kuşu nefeslendir, uçur. Dediğimi yapmazsa getir alırım ben kuşumu geri.
Evet evet.
Ben kuşumun arkasındayım, dediğimin arkasındayım. Adam diyor ki ya diyor kuş aldım senden.
Evet arkadaşlar. Nefeslendirmedin, antrenman yok.
He.
Her gün uçuracaksın abi. Sabah akşam uçuracaksın.
Ya kuş kendine yer yapacak ya.
Evet evet.
Hayvan ipe bağladım mı korkuyor. Bırak bırak yere bırak.
Evet.
İpe bağladım mı korkuyor.
Bu ne kadar oluyor abi? Bunun fiyatı?
Bu da iki yüz lira.
iki yüz lira. Evet. Pazara zam geldi herhalde.
Sahibi iki yüz lira istiyor. Emanet kuş. Şimdi he ben şimdi ne diyeyim?
Emanet mi bunlar? He.
Benim al, elli liraya da kuş var. yetmiş liraya da kuş var.
He, değişiyor yani.
Şimdi adam bu kuşuna ben sana nasıl diyeyim?
Evet.
Sen şimdi he sen de kot gömlek giymişsin, ben de.
Aynen öyle. Yok yani şey olarak söyledim ya.
Benimkinin kapşonu yok, kolları yok. Seninkinin var.
İşte aynen öyle.
<laughs>
Benimki biraz daha farklı oluyor fiyatı.
Tabii.
O da güzel abi. Bu da mı aynı? iki yüz mü? iki yüz elli mi?
O iki yüz elli.
Ee, bu da iki yüz elli. Evet arkadaşlar. Pazarda fiyatlar böyle arkadaşlar.
Öyle iyisini getirsen iyi olur.
yüz elli, iki yüz, iki yüz elli fiyatlar değişiyor arkadaşlar. İyi kuş, iyi para. Evet, Mehmet abimiz de her hafta burada.
Gelende boş çevirmeyiz. İyi kuşa da arkadaşlarımızın kuşlarıdır.
Evet. Evet. Polis bizi çekiyor.
Çek çek, ben buradayım. Köye bir gidelim.
Ya Mehmet. Ya ben de seni arıyorum ya.
Oo, sattın mı kuşları?
Sattım abi.
He, iyi, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Abdurrahman
Arkadaş diyor ki kuşun kanadında saz var. Alma abi dedim kuş sazlıysa. Ben şimdi sazını mı çekeyim kuşun?
abi oyun kuşunda
He.
Saza söze bakın.
saz önemli değil abi.
Adam diyor ki sazı var. Var abi dedim. Al dedim yüz lira. Al ister al ister alma.
Yani
Almıyorsan canı sağ olsun.
Oyun kuşu abi bu. Oyun kuşundan
Şimdi he.
bas baska değil ki abi bu.
Baska değil ki bu.
Sazını mı çekeyim yani dedim. Seni mi kandırayım? Yani yirmi lira için değer mi on lira için?
Yok abi bir de şu var yani oyun kuşu bu. Bunda
Ya onu diyorum yani.
Abi en Tipsizi de olsa eğer iyi oynuyorsa o kuş değerli abi zaten.
Evet. Öyle tabii ya. Şimdi bahane buluyor. Almam dedim.
Aynen öyle.
Ben sana iyisini veriyorum.
Evet arkadaşlar buraya geçelim. Mehmet abi çekime devam edeyim abi. Görüşürüz abi. Kaça verdin Apo?
Muzu yüze verdim hacı.
He.
Ee, öteki üç tane yüz elliye verdim. İki tane de tek göz vardı bir tane.
Tamam.
Bir tane de o çikolata gibi vardı. Onları da ya bunları da al götür dedim.
Sen de kurtulmuş oldun bak.
Onları da elliye verdim. üç yüze gitti hepsi.
He, iyi.
elliden o adam öyle.
üç yüze gitti. İyi. Allah bereket versin.
Yem parası çıktı.
Aynen öyle. Yem iki yüz lira.
Buğday.
Buğdaylı karışık.
Hayırlı işler müdür. Nasılsın abi? İyi, seni sormalı. İyi abi.
Evet arkadaşlar şöyle gelelim.
Sabah aynı senin gibi bir adam geldi abi. Adam diyor benim yüz tane Aleykümselam abi.
Gençler selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Nasıl gidiyor? Satış var mı?
Vallahi abi daha siftah yapmadık ya. İnsanlarda para yok.
Ee, olur inşallah ya.
Allah. İnşallah abi.
Ne kadar oluyor Adanalar takım?
Abi vallahi takımına iki yüz diyoruz.
Takım iki yüz lira.
Ama siftah yapmadık, sana yüz elliye bırakırız abi. Son yüz elli ama.
Ee, yüz elli lira. Son yüz elli olur diyorlar arkadaşlar.
Vallahi.
Fark etmiyor değil mi şeyleri falan?
Abi takım takım var işte.
Takım yüz elli lira.
Aynen abi.
Hmm. Bu şey ne kadar oluyor? Alaca.
Abraj abi.
Ee, o, he, apraş mı diyorlar buna? Onun fiyatı ne?
Abi ona da
Pek anlamayız ondan da.
abi ona da yüz lira
He, o da yüz lira. Evet arkadaşlar. Nerede uçuruyorsunuz bunları?
Sultan Gazi abi.
Ha, Sultan Gazi mi?
Bunlar kümes kuşları abi zaten getirdik bu Adana beslemiyoruz abi.
Ee, belli oluyor zaten.
Herkes getiriyor. Yem pahalanınca herkes
Aynen abi.
Sultan Gazi'nin neresinde?
Lastikçi abi.
Şeyde yirmi dört, yirmi dört, on altı mıydı?
Ee, oranın ilerisinde abi yirmi altının biraz ilerisi oluyor.
He, yirmi altının ilerisinde. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Sağ olun. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, alalar güzelmiş.
Vay be.
Senin eski kuşlar Apo.
Hala besleyen var.
Ee, var tabii. Herkesin zevki farklı. Abi ne oluyor alacı, alada fiyatlar?
Ortalama yüz elli.
Ee, yüz elliden başlıyor arkadaşlar. Şu kırmızılar takım mı oluyor?
Tak.
Ne kadar onların fiyatı?
üç yüz.
üç yüz çıktı. Ee, arkadaşlar.
Yalvarıyorduk bir dönem abi, satmıyorlar. on beş sene gibi.
Yavruları yok şu an.
Evet arkadaşlar, güzel allalar var yani. Evet, şöyle gelelim. Selamünaleyküm gençler. Evet, bunlar da İstanbul besleyen arkadaşlar. Evet. Ne kadar oluyor İstanbul'lar? Tane yüz yirmi. Ee, uçurdun kuşlar mı bunlar?
Bir kısmı uçmuş abi, bir kısmı daha uçmamış.
Ee, uçmamış yani. Nerede uçuruyorsun bunları? Kartal mı? Maçlara gidiyor mu? Kartal'ın maçlarına. Sen gidiyor musun? Biz de Küçükköylüyüz. Biliyorsun değil mi Küçükköy'ü?
Bu hafta gelmiş altına. Burada ama ya küçük.
Küçükköy burada da biz kardeş takımız Kartal'la. Bizden çok giden oluyor da ben gidemiyorum pek.
İstanbul dolmuş bak. Bunlar İstanbul değil mi?
İstanbul'da bunlar ya. Kartal'da besliyormuş.
Bir tane vereyim mi? Bir tane. Ya bunun fiyatına kadar ya.
Hayırlı işler. Allah'a emanet.
Eyvallah abi.
Kendinize iyi bakın.
İyi pazarlar abi.
Sağ ol size de. Bunlar da mı sizin oluyor?
Evet.
Ee, bunlar Adana oluyor herhalde.
Posta Adana.
Ee, hayırlı işler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Aleykümselam abicim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor abi? Var mı satış?
Şükür abi, var.
Ne kadar oluyor abi mirolar, şeyler?
Şunda Ahmet.
Heh, Ahmet abim.
Arka tepelere ne diyorsun? Mirolar var ya.
Ya
Arka tepeler.
Hangisi?
fiyat sorduk da ne kadar oluyor diye.
Sormaya sorduysan beş yüz olur, almaya sorduysan yüz olur.
<laughs>
O ne kadar kardeş bango?
üç bin lira abicim onlar takım. Bulgar banko.
Bangolar ne kadarmış abi?
üç bin lira abi onlar.
üç bin lira. Ha. Ama bangolarda gaga yok yani.
Abi onlar Bulgardır.
Çok.
Eşsizdir onlar.
Hmm.
Kolay kolay bulamazsın yani.
Allah Allah.
Yavrularını nasıl büyütüyorsunuz ya? Yavrularını nasıl?
Yardımcı olacaksın abi. Bezelye atacaksın yavrunun ağzına. Yağlanması için. Günde iki üç tane iki üç tane bezelye atacaksın onun ağzına. Yoksa bunlarda ağız yok, bir şey yok. Yardımcı olacağım bunlara.
Aynen.
Bunlar şey kuşu gözünün önünde duracak. Bakacaksın abi çocuk gibi.
Seveceksin ha.
Gelecekler, tozacaklar, uçacaklar, gidecekler, gelecekler. Onların ağzına bezelyeyle bakacaksın abi yavrusuna.
Değil mi?
Tabii her gün üç tane beş tane bezelye atacaksın abi.
üç bin.
Yardımcı olacaksın yani. Zaten şu kadarcık hayvan, anladın mı abi?
Ama güzel kuşlar abi. Kapalı kuşlar ya.
Bunlar hatasız abi, ikisi de.
Bir tane dragon var şöyle.
İki tane onlar abi.
İki tane mi? He, şu dragon.
Dragon değil onlar abi, şey.
Tamam tamam.
Show Ranger.
Ee,
Takım onlar.
vay be. Her çeşit kuş var abi İstanbul'da ya.
Var abi, olmaz mı?
Var var daha çok.
Tamam.
Usta uçar oynar yakalama kuş.
Evet arkadaşlar, burada da alalar var.
Bağlarım.
Apo nereye gitti ya?
Birer bir tane topladık bunu. Tek mi alacaksın? Tek verme. Bunu tek verme. Bunu alabilirsin.
Ahmet abi alalara ne diyorsun?
Çünkü erkeğini verdik bunun buraya verdik.
Abi onlar satılık değil, yeni aldık onları.
Onu alabilirsin.
He.
Alaları yeni aldım abi, yeni aldım.
Yeni
Yeni mi aldın?
He, satmıyorum.
aldık onları. Aile boyu, sülale boyu.
Alalar da güzel. Evet arkadaşlar, Ahmet abimiz mezat. Mezatçı. Evet şöyle geçelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ya sen her hafta yakışıklı olmaya başladın ya.
Senden yakışıklı olamayız.
Yok abi ya, sen her hafta geliyorsun böyle bizi şey yapıyorsun. Ben kot gömlek giyiyorum, sen ceketini giyiyorsun yani. Abi sabunlar ne kadar oluyor? Postalar?
Takımı seksen lira.
Takım seksen. Bedavaymış ya.
Beğenmedim beş yüze getiririm.
Miski ne kadar oluyor arka tepe? O da yetmiş lira.
Beğenmezsen diyorum.
Var mıydı başka kuş? Sattın mı? He. Biz biraz geç geldik ya.
Ben
Öyle. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın. Evet arkadaşlar. Pazarda bugün çeşit bol.
Ya benim hiçbir alakam yok. Ben sadece biraz satıcı şeyim var benim.
Şöyle geçelim.
Dedim ki öyle değil. Kanadını çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Şöyle gelelim.
Ama sen al bir gün sonra aç kanadını. Nereye?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi çikolatalar ne kadar oluyor? üç yüz lira. Kendi kuşunuz mu yoksa markalar falan? Bunlar ne oluyor abi? Şu he, bonjour mu oluyor?
Bonji.
Onlara ne diyorsunuz?
Takım altı yüz.
Takım altı yüz.
Torik balığı bunlar da. Bunlar biraz büyüdü mü balık oluyorlar.
Kuşlar da güzelmiş arkadaşlar.
Sen ne diyorsun? Hadi sen kuşçu balık oluyor. Bunlar torik balığı. Bunlar orik balık. Orik, orik. Torik değil.
Abi baskılar ne kadar? Kalemliler.
Orada bir tane sivrici.
Ee, ikisi üç yüz lira. Şu kırmızı kalemli iki yüz elli.
O iki yüz elli.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Selamünaleyküm Mehmet abi. Nasılsın?
Lan kimin?
Sen kimi tanıyorsun Misirciler?
Hepsini tanır. Hepsi bunu tanır.
Ben Saatçi Misirci Vural'ın Bayrampaşa'da yeğeniyim.
Tamam, benim kümese bile geldi.
E geldi.
Amca nasıl çıkartayım ben?
Demek ki biliyormuşum yani.
Burada çuvalla para var dayı.
Saatçi Vuran yeğeni olmaklarını Saatçi Vural da ne abi Mustafa abiye verdim.
Demek ki ben biliyorum. Ben Misir'i görmedim. Sende bile yoktu.
Şimdi yok canım.
Şimdi, şimdi yoktur yani.
otuz beş sene önce kayboldu.
Onlar kayboldu.
Mehmet abi alacılar ne kadar oluyor?
Postalar mı?
Ben şimdi demiyorum.
He he.
Şimdi yok kimse de. Bana geçenlerde birisi dedi ki nerede?
yüz lira tanesi öyle diyelim.
Şu dişi mi erkek mi?
O şey mi, kızıl mı? Erkek.
Şu, şu, şu.
O, o dişi.
Dişi. He.
Mavi kuyruk dişi, bu dişi, o dişi, bu dişi, üçü de dişi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Var bizde var.
Var, iyi kuş vardı.
Misirlerin kırıkları vardı. Misir yoktu.
Kırık var zaten.
Kırıkları vardı.
Ya ben ben esas misili Mustafa abinin öz kuşlarından çıkarmıştım.
Misirler Almanya'ya gitti. Dayım Almanya'ya götürdü. Mesela
Hacca giderken verdim, verdim, kime verdim?
O iki yüz lira.
Geldim kuşlar öldü. Ondan sonra bıraktım.
yok zaten bunlar dişi
yirmi sene sonra gene başladım.
Dişi tipim var mı iki tane?
Mehmet abi bu postalar var mı yarış marış şeyi?
Şunlar iyi yarışçının kuşları, marka takamamıştı.
Yani
He.
Biz bunları yavruyken karşıdan almıştık arkadaşlar.
bak ben geçenlerde dayımı kuşlardan getirdim, o kırkanlar var ya.
Getirmişti Ahmet diye arkadaş.
He.
Marka takamadığı için aldık. Bunlar direkt orijinal yavrusudur yani.
Adamlar bize dediler ki
Hmm.
Ama şimdi burada ne anlatsak boş hikaye.
Misir'i tanımıyor musun?
Evet.
Almanya'dan resimleri gönderttirdi. Misir. Dayım Almanya'ya götürdü buradan kuşları.
Bu da mı aynı yoksa bu?
Orada cemiyet, e, kuşlar cemiyet başkanı oldu.
O, onu bilmiyoruz onu.
Ha, bu marka.
Onu biz model diye aldık. Dişi yumurtladı, yavrusunu aldık.
Evet.
Getiremiyordu.
Mavi kuyruk ne kadar oluyor?
iki yüz lira.
iki yüz lira.
Kartlı kuşlar diyor. Kartları var kuşlara.
Hmm.
Ya getiriyorsa bir iki tane böyle eşe dosta
Sepet
Sepet yüz elli lira.
getiriyor. O da diyor hani şeye gönder.
yüz elli lira.
Mavi kuyruk sepet.
Evet.
Kafkas üç yüz lira.
Bu alaca bize ne olur? Ben alsam. Bana ne olur fiyatı?
Şimdi kuş bir tek şeyde var. Benim bildiğim kadarıyla.
yüz lira mı?
Vallahi yüz elli lira diyorum ben söyledim ya.
Saffet'te var. Saffet Can'da.
Bu yüz lira, bu yüz elli lira, bu iki yüz lira.
Başkasında yok. Saffet Can'da var.
Sana kuşu al yani. İyi bir kuş. İyi değil, çok iyi bir kuş hatta, öyle diyeyim ben sana.
Evet.
Yani vasıfları masıfları her şeyi dört dörtlük.
Sende kutu yok abi.
Yok, kutumuz yok.
Hmm.
Alta koyarız sonra kutu alır gelirsin. Da koyalım alta.
Aynen bu kalsın sende abi, ben alacağım bunu senden.
Şeyini alın.
Şey yapayım abi. Bir tane alaca lazımdı zaten de. Mehmet abi. Verin parasını sana. Macarlar ne kadar oluyor abi?
Macarlar hazır eş üç yüz elli lira. dört yüz lira diyordum onlara.
üç yüz elli lira mı?
üç yüz elli lira.
Ee,
Bangolar eş altı yüz lira. Bunlar eş dokuz yüz lira. Eş değil bunlar. Erkek dişi. Bunlar eş.
ee,
Bunlar dokuz yüz.
dokuz yüz lira fiyatlar değişiyor yani.
Evet arkadaşlar. Durum böyle.
Burada karabelli filibeler var orijinal.
Evet, şunlar filibe mi oluyor?
Aha, filibe orijinal. Bir de bunların makbul olanı karabellisi. Bunlar
Bunların şeyleri ne abi? Uçuş.
ya bunlar çok eski kuşlarımız.
Öz kuşu.
Öz, uçan kuşlar.
Yani ne oldu?
Çok güzel uçar.
Ya biz çocuktuk yani.
İyi yavru bakarlar. Ha, filibe işte bunlar.
Bize dediler ki filibe kuşu aldık bir tane, diyorlar ki kaçak gördüğü zaman kendi kendine uçar, bir şeyler yapar. Var mı öyle bir şeyler?
Ya o kuşun eğitmeninden bağlı. O baskalarda olur.
Kendi.
O baskalarda başka kuş
He.
Kuş şimdi mesela bir bakıyor değişik kuş kalkıyor, bir tur atıyor, onu alıyor getiriyor, açıyor dışarı.
olmaz.
He işte var öyle şeyler
Ya
Var var.
de.
var var. Her kuşta yok o.
O erkek o baskalarda olur.
Ya bu filibenin uçuşu şey yani düz
Baskada
Düz uçar, düz uçar, yüksek uçar.
uçuyor. Evet.
Bunlar da karabelli modeli.
He.
Yani bir de hazır eş. Bunun dişisini bulsan, erkeğini erkeğini bulsan dişisini.
bunlar güzel yavru bakar.
Pazarda geziyorsun ya, yani belki bir senede bir kere denk gelir.
Güzel yavru bakar.
Abi ben hiç görmedim bu.
Ha yok, filibe kalmadı. Bir de karabelli.
O kadar video çekiyorum hiç filibe görmüyorum yani.
Karabelli hiç yok.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Bak bunlar yavru, üç tane yavru koy altına büyütürler. Filibe.
He, o kadar bakıyor.
Ondan sonra bunlar yüksek de uçar.
Hem sadıktır, hem güzel uçar, hem yavru bakar.
He.
Yani bunlar böyle devamlı evin usulü. Biri gider bu tarafa, biri gider bu tarafa. Sonra biri oradan gelir, biri buradan havada karşılaşırlar, yine giderler. Biri Fatih'e gider, biri Eyüp'e gider.
He.
Bunlar öyle uçarlar. Yavru mavru bakımları çok. Bunları zaten ekseri yavru baktırmaya arıyorlar ama bunlar da tesadüfen düşmüş buraya.
Bir de be,
Her zaman da gelmez bu kuşlar.
Aynen aynen. Ben hiç görmedim abi.
ben de dişiydi. Bunu da bana dönek diye getirdiler. Beyaz dönek.
He.
Beyaz dönek diye getirdiler. Ben de duruyorum. Sonra bunu da birisi yakalamış. İki kanadı yarım onunla.
<laughs>
Ben aldım onları eşledim.
Şansa bak ya.
Ha, bunu böyle
Yani sen şimdi arasan bir takım daha bulamazsın bunları.
Bulamazsın abi.
yok. Bir tane daha bulamazsın. Dişi veya erkek yok.
Evet.
Böyle kanatlar yoktu. Ben de aldım onları eşledim.
Uçuruyor mu Mehmet abi?
Yok, ben uçurmuyorum. Kuş uçurmuyorum ben.
He.
Önemli olan zaten olmayan kuşu beslemek yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Herkeste olanın şeyi yok.
Evet.
Bir de yani iki erkek bulursun, iki dişi bulursun ama bunlar hazır eş bak. Garanti
İşte.
Dişi erkekten daha güzel. Sana onu da söyleyeyim.
Evet evet. Mehmet abi ben şöyle çekime devam edeyim.
Devam et bakalım.
Şu platinlerden dişi var mı sende?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Tek vermiyorum abi, sekiz tane var orada.
Ne gösteriyorsun?
Beş.
Dayı hayırlı işler.
Eyvallah.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, Allah şükürler olsun.
Nihayet seni gördük ya şeyin başında.
Salmalara bakıyorum abi.
Devamlı salmalara gidip geliyorsun. Evet.
Kuşlar güzel. Bunlar kelebekler dönüşe garantili.
Evet.
Mardinler oyunlu.
Ne kadar oluyor? Mehmet Yege.
elli lira.
Ellersin gelince.
Var orada bir tane ufak.
Tane tane elli lira arkadaşlar.
Görünmüyor kuş.
Yok orada kapıda hemen.
Biliyorum var da nereden bağlı görünmüyor ya.
İyi canım, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi. Orada süs kuşları var, tavuklar var.
Ee, evet abi.
Bunlar kelebek, bunlar şey ne diyorlar, bunlar acayip isim var.
Orik mi diyorlar?
Orik herhalde.
Ee, orik.
Hangisi usta? Tip mi? O dişi usta. Şimdi takımını verdim onu ya.
Ahmet abi bunlara beş yüz mü diyor? Postalara.
Takım beş yüz.
Takım beş yüz.
Vereyim bak.
Evet arkadaşlar.
altmış lira diyorum ona.
seksen lira diyordum, altmış lira tek kaldı diye veriyorum. Yavru yumurtaya garantili.
Kanatları makası mı?
Makaslı. Şimdi erkeğini ver.
Markalık, markalı mı yok? Markalı.
Hangisi? Vallahi bilmiyorum. Al bak işte.
Oğlum bırak taşları bırak.
Dur vereyim şimdi.
Pis onlar pis.
Al. altmış lira dedim, on lira. Hoşuna gittiyse beş lira, on lira adam al.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Baskalar ne kadar oluyor?
Değişiyor abi, yüz, iki yüz.
yüz iki yüz değişiyor. Şu iki yüz mü oluyor?
Kırmızı boyun.
Kelebek.
Ne diyorsun ona? iki yüz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
seksen lira diyordum, altmış lira.
Benim orada da.
Yok ya, tip yok. Hele bir ay sonra hiç bulamam.
Alanın bir tanesi güzel abi.
Evet arkadaşlar, çekime devam ediyoruz.
İki tane var. Kardeş olanlar.
Evet. Şöyle çekime devam edelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Baskalar ne kadar oluyor acaba? Tane tane kaçtan başlıyor, kaça kadar?
yüz liradan başlıyor.
yüzden başlıyor. Şu çikolatalar ne kadar oluyor? Sütlü mü oluyor bunlar? Tipleri ne diyorsun abi?
Tane yüz lira.
Tane yüz lira. Buyurun. Evet arkadaşlar, burada da fiyatlar böyle. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İstanbullu mu oluyor bu? Ne kadar bunun fiyatı?
والله انا ذكرت لك يوم بالعيد.
altmış beş.
altmış beş. Ha. Fiyatı uygunmuş.
عم يصور لأنه خمسة وسبعين لأنه عم يصور.
Güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Koltuğun da güzelmiş abi ya. Çarçurlar ne kadar oluyor abi? üç yüz lira. Takım üç yüz. Evet arkadaşlar. Çarçurlar güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Şöyle aşağıya doğru gidelim.
Bu sarı alacılar takım dört yüz. Evet arkadaşlar. Bunlar da takım dört yüz lira sarı alaca postalar. Evet. Abi hayırlı işler. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. İkinci bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar.